Ramazan'ın ikinci gününde böylesi kıymetli topraklarda olmak çok büyük bir ayrıcalık. Ay Allah iyiliğini versin. Balkonların önüne hani güneşi engellesin diye böyle açarsın pergoleler gelir böyle.
Gölge yapıyor zaten bana.
Salonun ortasında bir askılık var. Bu askılığın burada ne işi var? Makyaj masasının ne işi var salonda?
Bordo gri.
Babaannemin oturma grupları aslanım. Boş beleş konuşuyorlar.
Evet.
Durmak istemiyorum.
Benim taktiklerimi kullanıyor bakın.
Evet.
Benim de bir taktiğim yoktu. Birdenbire oluştu.
Burada da yine halı flex her yerde olduğu gibi.
Ben evlerinin duvarına yazı yazmıştım seninle bir ömür diye.
Aa! Gelin evi birincisi yazmışsın oraya. Senin birinci olabilme şansın var mı?
Kayınvaliden oğluna sahur hazırlıyor. Ne yaparsın?
Dışarıya laf vermemek için kalkıp yardım eder.
Aslı Hünel ile Gelin Evi yeni bölümüyle yarın Show T V'de.